Piyasa son zamanlarda Ethereum E T F'i olsun, Amerika başkanlığı seçimleri olsun biraz yükselişe meyilli oldu ve bazı çıkmaya hazırlanan projeler artık yavaştan listeleniyor. Bazı borsalarda bu projelerle anlaşıp launchpool yapıyor. Bugün sizlerle beraber Bybit borsasının zklink Launchpool'una katılım sağlayacağız ve burada ne kadar para kazanabiliriz hepsini bu videoda konuşacağız. Hazırsanız Launchpool'a nasıl katılım sağlayabileceğimize bir göz atalım. Evet, işlemlerimize başlamadan önce bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Şimdi bizim bu Launchpool'a katılım sağlayabilmemiz için öncelikle bir Bybit hesabına ihtiyacımız var. Hemen aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten komisyon indirimli bir şekilde Bybit borsasına kayıt olarak hesabınızı oluşturabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi Bybit'in zklink Launchpool'u başladı. Biz burada yedi gün boyunca Z K L, U S D T ve M N T stake ederek yedi milyon tane Z K L havuzundan faydalanabileceğiz. Aşağıya indiğimiz zaman burada başlangıç tarihlerini bize söylemiş. yirmi iki Temmuz'da başlayıp yirmi dokuz Temmuz'da bu etkinlik bitecekmiş. Bakın aşağıya doğru indiğimizde burada Z K L havuzu, M N T havuzu ve U S D T havuzu bulunmakta. Z K L havuzuna baktığımız zaman toplam ödülün iki milyon yüz bin Z K L token olduğunu görebiliriz. Burada minimum beş yüz Z K L, maksimum ise yüz bin Z K L stake edebiliyoruz. M N T havuzuna geldiğimizde bir nokta dört yüz milyon Z K L token ayrılmış. Minimum stake tutarı yüz M N T, maksimum stake tutarı ise beş bin M N T olarak ayrılmış. U S D T havuzuna geldiğimiz zaman benim en sevdiğim havuz U S D T havuzu. Çünkü son zamanlarda işte hani piyasa yükseliyor, düşüyor falan. Ben paramın bir miktarını nakitte bulunduruyorum. E, nakitte bulundururken buraya gelip buradaki launch pool'lara katılım sağlıyorum. Geçtiğimiz günlerde sizlerle Mocaverse'ün launch pool'una katılım sağlamıştık. Ben orada yaklaşık günlük beş dolar, altı dolar, yedi dolar civarında para kazanmıştım. iki bin dolar stake edenler yaklaşık altı yedi dolar civarında günlük bir kazancı oluyor. Bunun da haberini verelim. Şimdi U S D T havuzuna baktığımız zaman üç buçuk milyon tane Z K L token ayrılmış. Minimum stake tutarının yüz dolar, maksimum stake tutarının ise iki bin dolar olduğunu bizlere söylemiş. Burada günlük ödül hesaplamasını yazmış. Hemen aşağıya doğru indiğimizde burada yeni gelenler için bir etkinlik düzenlemişler. beş yüz bin Z K L token hediye ediyorlar. Ben bu blog sayfasının linkini aşağıda açıklamalar kısmında bırakacağım. Gelip burada detaylara bakabilirsiniz. Peki şimdi bu Launchpool'a nasıl katılım sağlayacağız? Hemen yukarıya doğru geliyoruz ve burada bu sayfada Stake to Earn butonunu görebilirsiniz. Bakın eğer bilgisayar üzerinden buraya geleceksiniz zaten kolay bir şekilde erişebiliyorsunuz. Ha diyelim ki borsadan falan ulaşacaksınız. Trade kısmında aşağıda SpotX'i seçiyorsunuz ve tekrardan Launchpool sayfasına gelebilirsiniz. Bakın burada zklink Launchpool'u aktif bir şekilde devam ediyor. Öncelikle sizin burada kayıt olmanız gerekiyor. Başarılı bir şekilde kayıt olduktan sonra buraya gelip varlıklarınızı stake edebiliyorsunuz. Bakın burada zklink havuzunda yüzde sekiz yüz otuz, M N T havuzunda yüzde yetmiş yedi ve U S D T havuzunda yüzde altmış dokuzluk bir A P R oranı var. Yani bunlar güzel bir oran. Eğer nakitte paranız varsa gelip burada değerlendirebiliyorsunuz. Eğer zklink elinizde varsa burada zklink'leri stake ederek daha fazla zklink kazanabiliyorsunuz. Etkinliğin bitmesine altı gün kalmış. Bence bu etkinliğe katılmakta fayda var. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Boşta para bulundurduğum için buraya gelip katılım sağlıyorum. Peki nasıl stake edeceksiniz? Mesela ben U S D T stake etmek istiyorum. Stake to earn butona tıkladığım zaman sizin fonlama hesabınızda bir miktar U S D T bulundurmanız gerekiyor. Buraya geliyorsunuz. İstediğiniz miktarı giriyorsunuz. Mesela iki yüz dolar diyelim. Benim şu an hesabımda U S D T yok ama birazdan ben gelip bu Launchpool'a tekrardan katılım sağlayacağım. Geliyorsunuz burada gerekli şartları onayladıktan sonra confirm diyerek bu işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Ha, diyelim ki parayı çekmek istiyorsunuz. Zaten stake yaptığınız zaman burada stake ettiğiniz tutar gözükecek. Orada zaten stake'ten çıkar butonu aktif olacak. Stake'ten çıkardığınız zaman bütün paranızı çekebilirsiniz. Bu Launchpool'a katılmak bu kadar kolaydı. Bugün Bybit'in zklink Launchpool'una katılım sağlamayı öğrendik ve burada güzel bir kazanç fırsatı yakalamaya çalışacağız. Hani dediğim gibi elinizde boşta nakit varsa bence burada değerlendirebilirsiniz. Tabii ki bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler ikonunu açmayı unutmayalım. Bir sonraki kazanç fırsatına kadar görüşmek üzere.